Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı pazarlar diliyorum hepinize. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız hamdolsun ben de iyiyim. Bahçeye gidiyorum. Köpekleri özledik. Böyle sürpriz bir canlı yayın yapalım dedik. Bugün bahçeden bazı paylaşımlar yapacağım. Vakit de var, hava da çok güzel. Sıcak ama parçalı bulutlu. Ufaktan da bir esinti var. Allah izin ederse güzel birkaç video yapacağım. Köpek anatomisiyle ilgili yine devam edeceğiz çalışmamıza. Bu arada ses kontrolü yapayım. Gayet iyi. Arkadaşlar bugün e, kısmet olursa hem yavruları gösteririm size, hem yetişkinlerden, hem de e, bu akşam V A D'ın e, biliyorsunuz şu an on bir on iki tane komisyonu var. Bunların hepsinin sayfaları devreye girecek. E, hepsinin açılışını yapacağız ve orada bu ırklarla ilgili ön e, bilgilendirmeler yayınlanacak. Böylelikle e, örnek veriyorum, Kangal nedir? Tak sayfaya girip tanımlaması, ölçüleri, doğru fotoğraflar, doğru yavru, doğru yetişkin, doğru yaşlı e, paylaşımı. Atıyorum Akbaş nedir? Tak Akbaş sayfasına girip onu görebileceksiniz. Daha sonrasında da e, toplam on iki sayfa ve bu sayfaların hepsi web sitesine dönüşecek. Arkadaşlar on iki tane web sitesi hazırlıyoruz. Bu web sitelerine daha sonra komisyonlarımıza derneğe üye olup köpeklerine secere alan üreticilerimizin de orada isimleri geçecek. Eyvallah Birol'cum. Hala beni arayacaktın. Unuttun. Ee, bugün güzel planlamalar yaptık. Şimdi bahçedeki işlerimi bitirip eve döndükten sonra e, sayfaların son kontrollerini yapacağım. Sırayla yayınlamaya başlayacağım. Zaten hepsini bizim duvarda görürsünüz arkadaşlar. Bütün ırklarla ilgili ve bütün çalışmalarımızla ilgili e, sayfaların hepsini devreye sokacağım. Ondan sonra da Allah yardımcımız olsun. İşte artık e, bilgi mi lazım? Bunun burası neydi, bunun şusu neydi, busu neydi dediğimizde tak sayfaya girip V A D'ın Kangal Irk Komisyon Başkanlığı sayfasına girip tak orada görebileceksiniz. Ve iki bin yirmi birden itibaren bu sene e, şampiyonaya yetişmez. Ama iki bin yirmi birden itibaren bütün aşama aşama kim nerede ne derece almış hepsi yayınlanacak. Bu sayfalarda e, şurayı şu kazandı, burayı bu kazandı, finale davet edilenler e, gibi e, bütün Ne oluyor, ne bitiyor hepsini takip edebileceğiz. Ve e, toplantılarımız olacak iki bin yirmi birde inşallah. Bu koronavirüs bakın halen bitmedi. E, ben şöyle göstereyim size. Bakın halen maskem yanımda e, ve günlük hayatımda da takıyorum. İşte bakın dezenfektanlarımız bakın halen yanımızda. Yani gevşedik, gevşememeliyiz arkadaşlar. Dikkatli olmalıyız çünkü ikinci dalga gelebilir. Ee, ikinci dalga daha kötü olur. Bunlara dikkat etmeliyiz arkadaşlar. Arabamıza bindiğimizde direksiyonu, işte vites topuzunu, kapı kolunu, dokunduğumuz yerleri muhakkak dezenfekte edelim ve dışarıya hep maskeli çıkalım. Çok önemli arkadaşlar. Bakın bütün hayatımızı etkiler. Ee, şimdilik idare ettik ama tekrar bir dalga gelirse ticari hayat tamamen durur. Sokağa çıkmak e, sınırlandırılır yeniden. Bunlara dikkat edelim hep beraber. E, ve iki bin yirmi bire e, hazır bir şekilde girelim. iki bin yirmi birde e, ırk seminerleri düzenlenecek. Bütün e, ırk komisyon e, başkanları ve ekipleri bununla ilgili hazırlık yapacaklar. Ve e, bu hazırlıklarda da otomatikman onlara büyük iş düşüyor. Her şeyi biz yapamayız. Bu arkadaşlarımız gerekli verileri alacaklar, sunumlarını yapacaklar. Eğer ikinci dalga gelirse e, ne yapacağız? Online yarışmalar başlatacağız. E, ve bir şekilde devam edecek. E, bu online düzenimiz. Köpek değerlendirme bir tarafa, köpekleri kaydedip arkadaşlar başvurunuzu yapacaksınız. Biraz daha e, düzenli olacak. O sayfadan başvuru yapacaksınız. Köpeğin ırkına göre değerlendirmesi yapılacak ve kendi e, benzerleriyle karşılaştırılacak köpekler. Kendi yaş grubu ve kendi benzeriyle karşılaştırılarak doğru değerlendirme yapılmış olacak. E, sonuçta bir şekilde online de olsa devam edeceğiz arkadaşlar. Durmayacağız. Ama ikinci dalga kışa gelebilir. E, bunun için şimdiden hazırlığımızı yapalım. E, önlemlerimizi alalım. Sosyal mesafemize dikkat edelim. Bakın sabah e, benzincide arabaya yakıt aldım. Yakıt öderken adam geldi burnumun dibine. Maske yok, bir şey yok. Döndüm dedim kardeş şu sosyal mesafeyi koruyalım. Masken nerede? Adamı dışarı çıkardılar. Maske tak öyle gel. Yani biraz kurallara riayet etmemiz lazım. Eğer biz böyle e, Saldım çayıra Mevlam kayıra devam edersek bu ikinci dalga durdurulamaz. Yani daha fazla hasar verir. Niye? Yani her şeyimiz riske giriyor. Bir kişi on altı kişiye, o on altı kişi de kaç kişiye gidiyor. Önlem almak lazım. Önlem almazsak daha kötüye gider. Önlem nedir? Temizlik, temizlik, önlem, işte maske, sosyal mesafe, birbirimize fazla yaklaşmayacağız. İşte el sıkışmak. Ben artık bir ara ben de gevşedim, el sıkışıyordum. Şimdi dirsek değdiriyorum gibi. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Vallahi yaşadığımız hayatın kıymetini bilelim arkadaşlar. Cennet gibi ülkede yaşıyoruz. Yani memleketimizin gerçekten her köşesi ayrı bir cennet. Kıymetini bilmemiz lazım. Köpeklerimizin kıymetini bilmemiz lazım. Ee, bu sabah YouTube'daki birçok e, videomu takip, tekrardan böyle bir gözden geçirdim. Yazılan yorumlara bakıyorum. İnsanların neyi anladığını, yani ben ne anlatmışım, insanlar ne anlamış. Ee, onunla ilgili işte bugün bir Presa Canario videosu yükledim YouTube'a. E, Presa, Presa Canario ırkı ülkemizde doğru tanınmıyor. Birçok ırkın zaten kendi köpeğimizi bile ta-, doğru düzgün tanımıyoruz. Ayrı mesele. Presa Canario'yu ise hiç tanımıyoruz. Biz yakalandık, atlattık. Korona bir şekilde bizlere geliyor, değiyor. Bağışıklığı güçlü olana bir şey olmuyor. Ama bir kere güçlü oldu, bir kere atlattım diye e, ikinciye yakalanmayacaksın anlamına gelmiyor. Sadece bizim toplum değil, bütün toplumlarda var el sıkışmak. Salsınlar. E, ama onlar kendi içlerinde aşacaklar. Buradan bizimki birisi gitmek istese ne olacak? Vizeliler gidemiyor şu an. Çift vatandaşlar gidebiliyor. Biz gidip gelemedikten sonra çok bir anlamı kalmıyor. Bizim gidip gelebilmemiz lazım. Ee, yani benim bu yıl planlarım içerisinde Avrupa'da üç tane yarışma yapmak vardı. Ama işte bak korona halen bitmedi. Bitmediği için de sıkıntı. Yani kimseyi karamsarlığa e, sürüklemek istemem ama maalesef e, bunlar da şu anda içinde bulunduğumuz gerçekler. Önlemlerimizi almaya devam etmeliyiz arkadaşlar. Eyvallah Birol. Azdan az çoktan çok fahreder, fark ederse kahrolayım. Ne diyordu? Demin bir tane Doğan gördüm. Doğan'ın arkasında ne diyordu? Ee, sıkıntı sana uğramasın diye her gece onu ben misafir ettim filan, böyle bir yazı. Nasıl bir memlekette yaşıyoruz ya? Herkes şair. Herkes şair. Kazım Hoca selam aleyküm. Hocam görüşemiyoruz. Ne yapaysın? Giresunlar, Espiyeler, dağlar taşlar gezeysin. Köpek fotoğrafı göremiyoruz. Hep dağ taş dere görüyoruz.
Ya sen hakem olur mu Birol Başkan ya? Sen geleceksin orada proyu yakacaksın, seyredeceksin ya. Hakemlik neymiş? Bu arada e, Ağustos'un sonundan itibaren e, hakemliklerle alakalı birçok yenilik gelecek ülkemize. Buradan duyurusunu yapayım. Yeni kurallar geliyor. E, yeni değerlendirmeler geliyor. Yeni sınavlar geliyor. Yeni... Lan adam kamyonla üstümüze çıkıyordu ya. Allah korusun. Arkamda da römork var. yedi yüz elli kilo yük var. Allah korusun. Yeni sınav, yeni değerlendirmeler, hakem olmak e, isteyen arkadaşlarımızın nasıl bir yol izlemeleri gerektiğini anlatacağız. E, hakemlik çok basit bir şey değil. Hakem olabilmek için en az üç batın köpek üretmek, ürettiklerimizin en az e, yüzde yetmiş beşinin üretim onayı almış olması. Yani başarılı üretici olmak, e, konuya hakim olmak gerekiyor. E, grup hakemi olabilmek için, hani ırk hakemliği haricinde grup hakemi olabilmek için de gruptaki diğer köpek ırkları hakkında da yeterli bilgiye sahip olmak gerekiyor. İsmail'cim, römorkle, çift römorkle geri geri yem dükkanına girerim. Senden sonra ben gelirim. Bu kadar iddialıyım. Ama otoyolda e, arkada römorkle makas yanlama ve buzlu kaygan zeminde de orada seni geçerim herhalde. Şaka bir yana arkadaşlar, artık e, hem toplumsal bilincimizi yükseltelim, hem e, iyi hakemler yetiştirelim, iyi üreticiler yetiştirelim istiyoruz. Bu komisyonların, kurmuş olduğumuz bu komisyonların da görevleri bunlar. E, insanlara bunları anlatmak, tartışma çıkarmak, işte birbiriyle kavga etmek şu bu değil. Aksine tartışmaları sonlandırmak, neticeye ulaştırmak ve arkadaşlıklar çerçevesinde hareket etmek gerekiyor. Ama tabii bunlara ısrarla uymak istemeyene de söyleyebilecek bir şeyimiz yok. Onun için e, biz durmadan çalışmamıza devam ediyoruz arkadaşlar. E, Salih'cim, iki kuşak değil, üç batın. Üç kuşak değil, üç batın. Yani üç tane dişi köpek. Doğumu yaptırmak gerekiyor. Bu doğumları yaptırıp bu yavruları büyütüp sadece doğurtturmak yetmiyor. Şimdi bazı arkadaşlar şey, aa ben elli tane dişi doğurtturdum. Değil. Secereli Sisteme kayıtlı olacak, üretim onayı almış köpekler olacak ve o üretim onayı alan köpeklerin yavruları büyüyecek. on yavrunun en az yedi tanesinin üretim onayı alması gerekiyor. Bu da üreticiyi başarılı üretici yapar ve sahada o bu üretimi yapabilen adam sahada halk arasında saygınlık kazanır. Saygınlık kazanıp yeterli emeği verdikten sonra e, hakemlik eğitimine başlayabilir. Ve eğitim işte bir yıl iki yıl sürer, e, ırkına göre ve ırklara göre diyelim. Sonrasında asistan hakem olur. Asistan hakem olduktan sonra o ırkın hakemi olur. O ırkın hakemi olduktan sonra diğer e, aynı gruptaki mesela grup bir diyelim. Grup birde bir ırkın hakemi oldunuz. Diğerlerinin hepsinin hakemi olabilmek için ona göre çalışmak gerekir. Arkadaşlar pardon, iş yerinden arıyorlar. Evet Adil Baba buyurun. Öğlen gelsem olur mu? Seni seviyorum. Bir çeyrek tamam, okeydir. Tamam dostum, görüşürüz. Allah razı olsun. İyi, yarın öğlen bir çeyreğe kadar iş yerinden izinliyiz. Abicim yarışma değil. E, kayıtlar başlayacak. Dernek üyelikleri başlayacak. E, çünkü bu koronanın bitip de Eylül'den itibaren Türkiye içindeki etkinliklerin açılacağını ben çok e, şu an öngörmüyorum. E, hatta ikinci dalganın gelmesi söz konusu. Bundan <coughs> dolayı biz artık kayıt işlemlerimize başlayacağız. Bakın çantamız burada. Bunun içerisinde hazırlık dosyalarımız var. Ve derneğin üyeliği başlayacak. Ee, dernek üyeleri içerisinden üreticilerimiz, en iyi yılın başarılı üreticisini de seçmeye başlayacağız arkadaşlar. En fazla üretim onayı alan, e, en yüksek puanlarla üretim onayı alan, artı yarışmalarda e, atıyorum diyelim, benden örnek verelim. Yani ben tabii ki bunu yapmayacağım. E, yani köpek yarıştırmayacağım ama diyelim ki yarıştırıyorum. İşte atıyorum minik. Minikle girdim, bir derece aldım. Üretim onayı aldım. Sonra miniğin yavrularını çıkardım. on yavruyla girdim. Hepsinde işte birincilik, ikincilik neyse aldım. Ama öbür taraftan bir arkadaşımız daha geliyor. O da X köpekle geliyor. Onun da yavruları e, aynı köpekten işte yavrularını çıkarıyor, getiriyor. Kim daha fazla yüksek derece almış? E, işte gelecek adam bizi geçecek. O bir olacak, ben iki olacağım. Örnek veriyorum. Bu tür üreticiler arası yarışmalar da olacak. E, bu da bizlere daha fazla e, fırsatlar sunacak. Bunun dışında arkadaşlar kayıt başladıktan sonra şimdi hep böyle konuşuyorlar ya, güzellik yarışması. Birincisi bu güzellik yarışması değil. Bu sağlam anatomi yarışması. Hiç bu kadar köpek değerlendirdik. Birkaç bin tane köpek değerlendirdik. Bu değerlendirmeleri yaparken köpeğin güzelliğini konuştuk mu?
Yani bütün olarak güzel olabilir ama anatomiyi konuştuk. Açıları, neden o açı öyle olması lazım? O bacak niye öyle olması lazım anlattık. Ve anlatmaya devam edeceğiz. Irk standartları yarışması arkadaşlar bunun adı. Bu standartlar köpeğin olması gerektiği anatomik yapı demek. Ve bu anatomik yapıda Kangal'ınki farklı, Malaklı'nınki farklı, Boz'unki farklı, Karadeniz'inki farklı, Akbaş'ınki farklı. Anadolu çoban köpeklerinden belirli bir standart olmasa da, çünkü genel bir grup orası, e, karışık dediğimiz, yani içinde boz da olabiliyor, o köpeğin içinde kangal da olabiliyor, malaklı da olabiliyor, birbiriyle eşleşmiş köpekler de olabiliyor. Problem yok. Onların da bir değerlendirme e, standardı var. Sonuçta bacaklar düzgün olmalı. Üst çizgisi düzgün olmalı. Yani belirli bir çoban köpeği formatında koşabilip çalışabilecek köpek. Şimdi bunu nerede test edeceğiz? Önce bir kaydedelim. Bu kayıtlara bir başlayalım arkadaşlar. Kayıtlarımız başlasın, secerelerimiz çıkmaya başlasın. Ondan sonra sahibiyle beraber parkuru en çabuk bitiren köpek yarışmasını yapacağız. Geçen sene bahsetmiştim. Normalde bu yıl bunu yapmış olacaktık. İşte korona oldu. Olmadı ama seneye inşallah. Zaten serin havada yapacağız. Yaz sıcaklarında yapılamaz. Hayvanları ve insanların sağlığıyla e, oynamaya gerek yok. Serin havada, kışın soğukta bile yapabiliriz. Göreceğim işte o zaman. Ve siklet siklet olacak. Yani elli kiloluk köpekle hızlı koşan bir adam gelir. seksen yüz kiloluk köpeği geçer. Çünkü elli altmış kiloluk köpek seksen yüz kilodan hızlı koşacaktır. Orada da siklet olacak. Ve köpeğin sahibi de koşuyor olması gerekecek. Sahibi koşamıyorsa koşan birini bulacak. Köpek de koşabilecek. Parkurları geçecekler beraber. En çabuk bitiren birinci. İşte burada köpeğin çevikliğini ve süratini göreceğiz. İki, zeka. Labirentimiz olacak arkadaşlar. Bildiğiniz labirent. Labirente köpeği bırakacağız. Bildiğiniz labirente köpeği bırakacağız ve çıkacağız. Yukarıdan kamera takip edecek. Drone'la takip edeceğiz. Köpeğin süresi olacak. O sürede, bu süreleri belirleyeceğiz tabii. Önce denemeleri yaparak, e, görerek. O sürede çıktı çıktı veya çıkışa ne kadar yaklaştı gibi e, zeka testi. Sonra e, işte kurt testi mesela. Herkesin en merak edeceği şeylerden bir tanesidir. Öyle bir kurt testi yapacağız ki onu geçen köpek kolay kolay kurttan kaçmaz. Garantisi olmaz bu işin. Köpek bugün kurda saldırır, yarın hastadır, gitmeyebilir. Canlı bu yani. Ayağını sakatlar, gidemez. Karnı ağrır, başı döner, bir şey, her şey olur. Canlıyı iyi değerlendirmek lazım. Birçok arkadaşımız e, Kangal anlatırken Kangal'ı böyle ütopik bir şey anlatıyor. Yani olmaz bir noktaya koyuyor. Olamayacağı bir şeyi, yükü Kangal'ın üzerine koyuyorlar. Olmaz. Her canlının sınırı var ve biz bunu söylerken de asla Kangal'ı küçültmek için söylemiyoruz. Kangal'ın ne olduğunu bilirsek hayvandan beklentimiz de o kadar olur. Şimdi bu neye benziyor? Adam gidiyor bir tane, örnek veriyorum, Mercedes E iki yüz alıyor.
Benim Mercedes'im var, ben hepsini geçerim diyor. Ya kardeşim bindiğin araba yüz otuz altı beygir. iki litre motor, dört silindir. Aşırı besleme yok, turbo yok, süperşarjör yok, hiçbir şey yok. Sen neyi geçiyorsun? Adam S iki binle gelir yanına, vites değiştire, bırak S iki bini, yüz altı G T I ile gelir, vites değiştire değiştire geçer gider. Böyle apışır kalırlar. Bizim doksan sekiz iki binde yaptık. Yani Kangal ne olduğunu bilmeden Kangal aldım. Dünyanın en güçlü köpeği, en az üç yüz kelime öğreniyor, en az bilmem ne biliyor, en iyisini aldım ben zannediyoruz. Kardeşim öyle bile olsa, bakın öyle değil. Öyle bir köpek cinsi yok zaten. Öyle bir köpekte öyle bir olay yok. Ama köpek öyle bile olsa onu işlemediğiniz sürece hamuru istediği kadar sağlam olsun. Üstüne çalışmanız lazım. Tasma takıp yavruyken öğretmeniz lazım. Koyunu bilecekse koyun içine doğacak. Koyunla gidecek, gel kuzularla önce alışacak. E, evin etrafında veya çiftliğin, köyün etrafında. Kuzular ana sürüye katıldığında yavrular da ana sürüye katılacak. Beraber gidip gelecek. Koyunu bırakıp eve dönmeyecek. E, takım çalışması yapacak. Yemekte hırgür yapmayacak. Beraber yemek yiyecekler. Sürünün etrafına yayılacaklar. Kimisi içinde yatacak, kimisi etrafında, kimisi kuzey, güney. Bunları takip edeceğiz. Sonra seçeceğiz köpeğimizi. Bunlar tamam. Biz cesaret testini yaparız. Anatomi testini yaparız. Hız testini yaparız. Sahibiyle uyum testini yaparız. Daha ne yapalım arkadaşlar? Ya yine bulurlar. Bu mendeburlar, bu gevezeler, bu boş beleşler, köpeği zincirde tutmaktan, haftada bir kere gezdirip iki fotoğraf çekmekten başka bir şeyden anlamayanlar gene bırbır edecek ama benim umurumda bile olmaz, açık söyleyeyim. Hiç sallamam. Biz bildiğimizi yapacağız. Biz köpeğimizin anatomisini e, doğru seçeceğiz. Doğru anatomili köpeği üreteceğiz. Köpeğimizin koşup koşamayacağına bakacağız. Herkes görecek orada. Koşamayan köpek arkalar birbirine dolaşıyor. Yani bir kilometre bir gidip geldi mi bir bakacaklar köpek elli altı Charolais dönmüş. Ben iddialıyım. Kendim de şimdi on bir kilo verdim. Daha vereceğim. beş altı kilo daha vereceğim. Ben köpeğimi elime alıp çıkıp koşacağım orada. Köpeğimi atlatacağım, zıplatacağım. Derece merece umurumda değil. Önemli olan bir spor aktivitesine katılmış olmak. Önemli olan köpeğimle bir şeyi paylaşmak. Ve toplum bunu istiyor mu? Evet. Yüksek bir kesim bunu istiyor. Sonra bu iş gelişir. Yani otuz kırk kilo arası grup olur, kırk elli kilo arası grup olur, elli altmış kilo arası grup olur ve ırklar orada birbiriyle de yarışabilir. Sorun değil yani, illaki çoban köpeği değil. Adamın elli kilo Presa Canario'su vardır, Cane Corso'su vardır. Gel kardeşim sen de gir. seksen beş kilo mastifi vardır, güveniyorsan gel. Bakalım Malaklı ile yarışabiliyor musun? Veya adam şunu söylüyor. Kardeşim benim için derece önemli değil. Ben oraya katılıp etkinlikte bulunmak istiyorum diyor. Bakın çığır açacak bu. Şimdi belki beni anlamıyorsunuz ama bu yarışma başladığında bu iş çığır açacak.
Bayanlar başlayacak ya. Var, benim tanıdıklarım var. Kadının Labradoru var. İki tane de e, bir Danua bir Borzoyusu var. Yani üç tane köpeği var. Kadın diyor ki bu yarışma olduğu anda ben geleceğim diyor. Katılacağım. Derecenin ne önemi var? Önemli olan o etkinlikte bulunmak, bir arada bulunmak. E biz fikir insanıyız. Fikir üretiyoruz. İcraat insanıyız. Bunu uygulayacağız da. Hani eleştiren arkadaşlara sesleniyorum. Ya sadece güzellik yarışması. Benimkiler sahada şunu yapar, bunu yapar. Bırakın bu işleri. Ben de sizi eleştirmeye başlarsam yerden yere vururum. Davarın içinde köpek çalıştırıyorsunuz mu kardeşim? Enikleriniz davarın içine doğuyor mu? Gidiyor mu? Ben buna bakarım. Dedim mi işin rengi değişir. O yüzden çok böyle yapılan işleri eleştirirken biraz daha temkinli, biraz daha dikkatli olmak lazım. Biz bir şeylere mücadele veriyoruz. Önce doğru köpeği anlatmaya çalışıyoruz. Doğru köpekleri yeterli sayıya ulaştırdık ve insanlar yeterli altyapı bilgisine sahip oldu mu? Şimdi kayda başlayacağız. Kayıtlı olacak. İnsanların köpeklerinin belgeleri olacak. Mikroçipleri olacak. Sonra da performans, karakter, cesaret testleri başlayacak. Ve orada sağlam köpekler sağlam olmayanları geçecek. Kim ne kadar sağlıklı ve sağlam köpek üretiyor ortaya çıkacak. Öyle topla bir yere elli tane köpeği, çiftleştir çiftleştir sat. Ben şuyum ben buyum. Hadi bakayım bir ürettiklerini bir göreceğiz. Piyasada senelerdir köpek üretip dağıtıyorlar. Değil mi? Ürettikleriyle gelecekler. Ben geleceğim. Aha buradayım. Hayabusa'yla da geleceğim. Son İmparator'la da geleceğim. Hatta Minik'le de geleceğim. Yaşı çok ilerlemezse. Çökmezse hayvan. Çünkü şu an altı yaşında. Minik'in büyüklüğünde olup yani o siklette olup beş yaşını geçen köpek sayısı Türkiye'de bir tane vardır yoktur. Hepsi erkenden ölüyorlar. Bizimki altı yaşında. Seneye yedi olur gene yarışırım. Kondisyonu güzel olursa gene yarışırım. Hiç sorun değil. Alacağım işte Aslan burada yanımda. yedi yaşında şu anda. Aslan'la da yarışacağım. Aslan'ın oğluyla da gireceğim. Torunuyla da gireceğim. Mini'nin torunuyla. Gireceğim ya, on tane köpek sokacağım. Koyacağım kamyona, getireceğim hepsini. Bu kadar basit. Hodri meydan diyeceğim orada da. Bizim de hakkımız yarışmak. Kendimiz de kondisyon yaparız. Sigarayı bırakırız. Bakın hep iyi ve güzel şeylerden bahsetmeye çalışıyoruz. Bıktık bu kaostan, bu tartışmadan, bu dedikodudan. Vır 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 vır. Bana ne abi ya? Bana ne dedikodudan? Malaklı mı malaklı? Kangal mı kangal? Adamın köpeği Malaklı'ya yakın. Malaklı değil. Ama adam Malaklı'ya gönül vermiş. Bu işin yolu ıslah. Tüm ırklarda bu geçerlidir. Bilimsel bir gerçektir. Kangal için de aynısı geçerlidir.
Öyle olduktan sonra yani yirmi tane kangal varsa iki yüz yirmi tane e, kangal kırması var o zaman. Ben bunu kabul etmek istemiyorum. Bana göre değil. Zaten bunu Alyans da kabul etmiyor. Bu, kinoloji de bunu kabul etmiyor. Böyle bir şey yok. Kangala yakın mı? Orijinal kangalla, doğru kangalla çiftleştirirsin, ıslah edersin. Malaklı için de aynısı geçerli. Boz için de aynısı geçerli. Karadeniz için de, Akbaş için de. Belirli bir doğru tip e, tespit edilir. Bu doğru tip matematiksel olarak da, kinolojik olarak da tarifi yapılır. Ona göre de üretim onayları çıkar ve insanlar köpeklerini ona göre üretirler. Ve başarıya ulaşırlar. Hepimiz mutlu oluruz. Artık şu fenotip işini aşalım. Bu tipler otursun artık. Tipler oturduktan sonra e, performansa geçeceğiz. Karakter testine, cesaret testine, sosyal köpek sınavına, sürü köpeği sınavına, bir sürü sınavlar olacak. Ve bu sınavları birçok arkadaşımız yapacak. Özellikle kurt testi harika bir e, sistem e, bulduk ve yurt dışında da bu sistemlerin benzerlerini kullanan arkadaşlarım var. Başarı oranlarını soruyorum. Çok başarılı testlermiş. E, biz onu Türkiye'ye uyarlayıp biraz daha değiştireceğiz. Daha doğrusu geliştireceğiz. Daha zor olacak bizdeki. E, daha keskin olacak. İnşallah o testi geçen köpeğin ön plana çıkabilmesini sağlayacağız. Yani bu köpek bu sınavı geçti. Bu köpek sürüye kayıp verdirmiyor. Bu köpek sürüde şunu şunu yapabiliyor gibi e, hayvan, yani sürü başında köpek yetiştiren arkadaşlarımıza faydamız olsun. Yoksa ben kangalcı değilim. Yani kangal besleyip üretip satmıyorum, bir şey yapmıyorum. Ama bütün ırklara eşit mesafede eşit sevgiyle yaklaşmaya çalışıyorum. Ki öyle de yaptığıma inanıyorum. Önemli olan bizim birlik beraberliğimiz arkadaşlar. Birlik beraberlik nedir? İşte komisyonlarımız var, derneğimiz var, federasyonumuz var ve Dünya Köpek Vakfımız var. Uluslararası bir oluşumun içindeyiz. Şimdi şu kapılar bacalar açıldı mı Avrupa'da da e, yani bu sene yetiştirebilir miyim bilmiyorum ama en az bir seminer düşünüyorum. Sonrasında da önümüzdeki yıla en az üç tane dört tane yarışma. Yine Alyans e, sayesinde birçok etkinlik yapacağız. Bütün dünyada etkinlik yapacağız ve insanlar bizlere örnek alıyorlar şu anda. Gelip burada yarışma yapın diyorlar. Bunlar e, büyük işler arkadaşlar, kolay değil. Oraya gidip gelmek bile büyük bir iş. Basit şeyler değil ama başaracağız. Türkiye kendi Türk çoban köpeklerine, sürü koruma köpeklerine doğru testleri uygulayacak ve eminim ki yine bıdı bıdı edenler olacaktır. Kesinlikle eminim. Benim köpeğim kurda gidiyor ama sizinkiler süs köpeği diyen arkadaşlar olacak. Tabii o süs köpeklerinin onlara da meydanlarda neler yaptığını da veya yapabileceğini de kendileri de çok iyi biliyorlar. Ben köpek dövüştürmediğim için o tarafa girmiyorum. O muhabbete girmiyorum. Girsem hani Halep oradaysa arşın burada yani. Kasa belli, siklet belli. Bu köpeklerin soyunun sopunun yaptığı işler belli. Ama iş bu değil. İş bu değil. Köpeklerin dövüştürülmemesi yönünde biz projeler üretiyoruz. Köpeklerin dövüştürülmemesi yönünde hareketler yapıyoruz. Yani sürat, uzun mesafe koşusu.
Göreceğiz. Merak etmeyin yani seksen kilo değil, bizde altmış kilo boz da var. Böyle tasmasını açtın mı mermi gibi gidiyor. Göreceğim o zaman iddialı olan arkadaşları. Yani yarışalım. Yarışalım, hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Yarışalım, görelim. Bir o geçer, bir o geçer. Karşılıklı bir rekabet olur. Sürat. Ondan sonra sıçrama, atlama, pentatlon sahibiyle.